Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi iki yüzü bin, bini beş bin, beş bini de on bin dolar yapma etkinliğimizde biliyorsunuz ki her şeyi Telegram'da paylaşıyorum. Şu anlık kasamız üç yüz altmış bire geldi. iki yüzde başladık. Yani yavaş yavaş bin dolar yolculuğuna gidiyoruz. Çok güzel şekilde zaten en son aldığım short pozisyonların hepsini de oradan paylaşmıştım. Şimdi genel piyasa soran arkadaşlar için piyasadan beklentim veyahut da fikirlerim neler, onun hakkında şöyle birkaç şey söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, evet farkındayım artık e, kimsede umudun ve sabrın kalmadığı bir dönemin eşiğinde olmuş olabiliriz ama e, uzun vadede market için hala pozitif verilerin geldiğini de konuşabiliriz. Çünkü herkes görüyor, herkes diyor ki hocam işte ne olacak bu işin sonu, nereden nereye gidecek veyahut da işte market acaba buradan döner mi, şuradan döner mi? Şimdi ilk öncelikle şöyle bir Amerika'nın B T C satışı ile ilgili bir haber geldi. Piyasaya o haber düştü. E, F U D bir haberdi. Bu haber tüm piyasanın hepsini şöyle bir dağıttı. E, bu piyasanın hepsini dağıttığı için herkes şöyle bir hani korku dediğimiz, e, hatta Fear Grace endekslerine baktığımız zaman da herkes bir korkuya girdi. Herkes bir şöyle bir korkmaya başladı. Hani dedi ki aman işte buradan B T C satışı gelecek, büyük düşüşleri yaşamaya başlayacağız. Ee, arkadaşlar böyle düşüşlerin, yani böyle F U D haberlerin olması da gayet normal. Çünkü hatırlarsanız Temmuz ayı gibiydi. Ee, tam o tarihleri hatırlamıyorum ama ya olan süreci çok iyi hatırlıyorum. Çünkü B T C de altmış üç binden elli üç bine düşmüştü. O sıra altmış üç binde e, Almanya'nın B T C satışıyla ilgili bir haber vardı hatırlarsanız. Hatta ben bunu özellikle profildeki linkten, Telegram'dan veya açıklamalardaki linkten Telegram'dan paylaştım. Herkes orada akın akın etti. Dedi ki hocam doğru diyorsunuz, öyle bir haber de çıkmıştı. Şimdi boğa öncesi fiyat hareketlerinde dalgalanmalar olması gayet normal. Yani ben buna normal bakıyorum. Bazı arkadaşlar şöyle çok spesifik bakıyor. Bittik, öldük, işte artık dönüş yok. Yani bayağı bir umutsuzluğa kapılan e, topluluk var. Bayağı bir tarafta da umuda kapılan topluluk var. Ama ben hala uzun vadede de e, pozitif verilerim devam ediyor diyebilirim. Genel market için e, şunu söyleyeyim, yirmi Ocağı bekliyoruz. yirmi Ocak'tan sonra biliyorsunuz ki Trump'ın koltuğa oturması ve koltuğa oturmasından sonra zaten Trump'ın e, amacı şu an e, B T C'yi bir e, rezerv para birimi yapması <coughs> ve rezerv para birimi yapması için de altı aylık bir süreç içerisinde alım gerçekleştirecek. Yaklaşık şöyle bir iki yüz bin B T C'ye yakın bir B T C alacaklar. Bu B T C'leri de rezerv para birimi olacak, olarak saklayacaklar. Yani benim kendi fikrim şu altı aylık süreçte onların B T C alımlarında Piyasa için volatiliteli ve çok güzel döngüsel olarak gittiği oranı düşünebiliriz. Ha, o altı aydan sonra illaki düşüşler gelecek mi? Gelecektir. Ama hala bir boğa beklentisini bekliyor muyum? Bekliyorum. Özellikle daha Bitcoin dominansının düşmediği zaman dilimine bakarsak, işte genel paritelerin düşmediğine bakarsak ben hala bir boğa beklentisi var içimde. Devam da ediyor. Bazı arkadaşlar umutsuzluğa kapılmış olabilir ama ben hala dediğim gibi uzun vadede pozitif verilerim devam ediyor. Ee, pazartesi günü biliyorsunuz ki MicroStrategy e, Saylor her zaman B T C alımlarını açıklıyor. Saat dört gibi. Muhtemelen de yarın da öyle bir açıklama yapacak. Hani yarın da son bir düşüşü yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz ama bizim için şu an önemli olan seksen üç ile seksen yedi band arasındaki bir range bölgesidir. E, fiyat buralara gelebilir demiyorum. Gelemez de demiyorum. Çünkü inan bu piyasa o kadar değişik bir piyasa ki. Gelemez diyorsunuz, geliyor. Düşemez diyorsunuz, düşüyor. Ve hatta oraya gitmez diyorsunuz, gidiyor. O kadar yükselmez diyorsunuz, yükseliyor. Ve hatta o kadar düşmez diyorsunuz, düşüyor. O kadar değişik bir piyasa. Hani onun için şu yirmi günlük süreçte, yani şu Trump'ın koltuğa oturacağı süreye kadar, yani dokuz günlük bir süre kaldı. Oturacağı süreye kadar kendinizi likidasyona uğratmayın. Piyasada dengeli takılmaya çalışın. Zarara uğramamaya çalışın. Ondan sonra zaten hafiften altcoin'lerde ve B T C bazında hareketliği göreceğimize ben inanıyorum. Bunların hepsi bakın arkadaşlar kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Lütfen sizler de ona göre risk analizinizi ve metotlarınızı belirleyin. Benden size söylemesi. Şimdilik bunun burada kısa bir video olarak söyledim. Umarım daha detaylı bir şekilde zaten hepsini Telegram'da anlatıyorum. Oradan da bakabilirsiniz.